Selam, ben Melike. Bu kanalda okuduğum kitapları, izlediğim filmleri ve dizileri paylaşıyorum. Videomu beğenirsen eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan sevinirim. Bu videoda önümüzdeki ay için seçtiğim kitaplardan bahsedeceğim. Çok güzel şeyler seçtim. Hatta kendimi aşan bir okuma listesi oldu bu aslına bakarsanız. Ee, ama e, tek tek böyle planlarını yaparak bitirebiliriz diye düşünüyorum. Bir challenge mı sayılabilir. <laughs> Aslında büyük çoğunluğu da sizin önerdiğiniz kitaplardan oluşuyor. Hatta sesli kitaplardan bile oluşuyor yani. Ee, okuduğum her şeyden çok çok memnun kalıyorum bu arada. Çok teşekkür ederim. Kendime toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kitap seçtim. Bir tanesi sesli kitap. Şimdi bu yedi kitaptan başlayalım. Hatta şu an okuduğumla başlayalım. Bu beynimin iki tarafını çalıştıran kitap. Bunu bir takipçim kesinlikle oku demişti. Suzan Defter, Suzan Defter çok tatlı demişti. Ee, Suzan Defter'i okumaya başladım. Yani sürekli aslında günlükler, günlükleri yazan kişiler değişiyor. Böyle iki sayfaya bir. Zaten iki sayfanın bir kısmında onun günlüğünü, bir kısmında onun günlüğünü okuyorsunuz. Bu şey gibi hissettiriyor bana. İlk başta diyorum ki ya hayır işte beynim yetmeyecek, işte tutamadım ben onu aklımda falan diyordum. Sonra bir baktım şey aslında ikisine de ayırabiliyorsunuz. Böyle orada böyle yarım kalmış bir hikaye varmış da başka bir şey okuduktan sonra devam ediyormuşsunuz gibi. Çapraz okuma gibi ya, çok güzeldi. Daha hala devam ediyorum buna. Bu arada bununla birlikte şeye başladım. O da çok güzel. Bu hikaye senden uzun Osman. Ya bir kısmını dinledim ama çok teşekkür ederim ya. <laughs> Bana bunu önerdiğiniz için çok teşekkür ederim. O kadar eğlenceli ki. Böyle birkaç kitabına daha baktım sonradan. Çok vaktim yoktu. Hani detaylı bakamadım ama inanılmaz eğlenceli. Ee, belki dinlediğim için de olabilir. Yazılı hali bu kadar iyi midir bilmiyorum. Ama sesli kitabı muhteşem. Yani bitirmedim daha. Ama zaten anlayabiliyorsunuz başında bence kitabın. Bu ay şöyle hmm, uzun süredir de ertelediğim, herkesin de çok beğendiği bir hatta iki tiyatro metni diyebilirim. Seçtim kendime. Biri Kapıların Dışında. Aslında bu yine aslında savaş temalı bir şey ama bu kitap bana önerilmişti. Önerildiği için aldım. Ne zaman önerildiğini çok hatırlamıyorum aslında. Kitabın aslında en dikkat çeken özelliği, şimdilik böyle okumadığım için söylüyorum. E, kitapta savaştan dönen bir karakterimiz için şöyle söylüyor. Ölülerin diyarından tesadüfen geri dönebilenlerden biri o. Fakat ne işi, ne evi, ne de ülkesi bıraktığı gibidir. Bu arada zaten yazarın da e, tek oyunuymuş ve ölümünden bir gün sonra sahnelenmiş. Talihsiz biraz. Ama muhtemelen okuması kolaydır ve zamanda da çok ses getirmiş. Merak ettiğim kitaplardan biri. Eğer okuyanınız varsa aşağı yorumlara yazabilir. Ama beğenilen bir kitap olduğu kesin. Beğenmeyen varsa yazsın.
<laughs> Şey, sonunda beğenmezsem üzülürüm. Sonra yine bir e, üstünde Oscar Wilde yazan <laughs> ne varsa görüp alıyorum biliyorsunuz. Böyle bir oyun metni almıştım hatırlarsanız, Önemsiz Bir Kadın. Ee, Önemsiz Bir Kadın'ı da okumayı çok istiyorum. Çünkü çok zeki, hoş ve harika bir adam bu adam. Yani seviyorum, ne yapayım. Ee, işte aslında galiba sevdiğim şey bu. Ben çok fazla e, tarih, işte siyaset ya da siyasi kurgu okuyan bir insan değilim. Ee, okusam da evet hani okurum, <laughs> onda bir sıkıntı yok ama tercih etmem diyebiliriz. Ama eğer ki böyle e, siyasi tarihi önerebileceğiniz e, güzel bir kitap varsa Melike bunu kesin oku diyorsanız aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Belki bir değişiklik yaparım okumalarımda diye düşünüyorum. E, araya bir renk gelir benim, <laughs> benim için de. Bu arada e, bu hikaye senden uzun Osman da bunun gibi. Yani dalga geçer gibi hem böyle o iç konuşmaları çok keyifli. Onu kesin okuyun veya dinleyin yani. Çok eğlenceli bence. Ee, Önemsiz Bir Kadın'da da yine Oscar Wilde e, aşk, evlilik, masumiyet ve erdem konusunda dönemin muhafazakar zihniyetine karşı tavır alışının dikkat çekici bir örneği demiş kitap için. Tabii yazarımızla ilgili şöyle bir şey var ki özgürlüğüne kavuştuktan üç yıl sonra Paris'te yoksulluk içinde ölüyor. Bu arada e, okuma planımı uzun süredir paylaşmıyordum aslında. Muhtemelen haftaya da okuduğum kitapları paylaşırım. E, ama bu etkileşim içinde olunan zamanlarda aslında hangi kitapları okuduğumun bilinmesi, işte okuyanların altına yorum yazması, e, mesela bir kitaba referans olarak başka bir kitap önermeleri hoşuma gidiyor benim. Aa bakın bu kitabı görünce aklıma ne geldi. Ben e, şey biliyorsunuzdur muhtemelen böyle ilk zaten e, kitap paylaşımları yapan influencerlardan biriydi Şeyma Ünal. E, Yüzücüler diye bir e, kitap paylaşmış. Buraya kapağını bırakayım. E, kendi okuma e, şey kitap kulübünü kurmuş aslında ve ilk kitapları Yüzücüler. E, kitap kulübüne katılamadım. Şöyle ki Yüzücüleri alıp okumayı düşünüyorum. Çünkü muhtemelen hani kendisi de kitabı yorumlar. Ben de kendim okumuş olurum. Böyle tatlı güzel bir etkileşim olur diye düşünüyorum. E, kitap kulübünün adı da Alan Kitap Kulübü. Anladım. Yanlış hatırlamıyorsam evet Alan Kitap Kulübü'ydü. E, o kitabı da muhtemelen bir sonraki e, şeyde alırım. E, alışverişimde alırım diye düşünüyorum. Bu arada şeyden hiç hoşlanmıyorum biliyor musunuz? Böyle bir influencer ya da işte kitap önerisi yapan biri. Bir kitap öneriyor ve kitap yok. Yani inan o kitabı saatlerce anlatmanın benim için hiçbir önemi yok. <laughs> Ee, hani kitabı öneriyor, anlatıyor, övüyor falan. İşte okumak istiyorum falan. Bir giriyorum yok. İşte basım yok. Nadir kitap da var. Açıkçası çok böyle sahaf gezen, ikinci el kitap seven bir insan da değilim. Yani seveni var da ben böyle çok şey oluyorum. Hmm, kitapların her birinin temiz olduğundan kesinlikle emin olmak falan istiyorum. Ee, o yüzden e, çok benlik bir durum değil. Ama tek yolda o. <laughs> Öyle bir şey var yani. Ne kadar iyi olursa olsun bilmiyorum. Basım olmayan kitapta okumak istemiyorum.
Yani önermem böyle havaya öneriyormuşum gibi, hiçbir önemi yokmuş gibi geliyor. Tabii ki anlatmamın bir önemi var ama. Neyse, kitaplarımıza dönelim. Ee, Balzac. <laughs> Ya bu kitabı çok merak ediyordum. Ve toplamda yüz yetmiş sayfa bir kitap. Adı Serapita. Şurada minicik yazıyor aslında. <laughs> Tam olarak okunuşunu bilmiyorum. Ee, kendisinin başyapıt olduğunu söylüyor e, kitabın kapağının arkasında. Ve şöyle bir şey söylediği için benim çok hoşuma gitmişti ve muhtemelen bir öneri üzerine aldım ama çok hatırlamıyorum. Çoğu kez insana daha önce içinde yaşadığı hataların tam karşıtı olan erdemleri edinmesi için bütün bir hayat daha gerekir. Yani diyor ki bu hayatta yanlışlar yapacaksın her zaman. Ve hatta ustalık eseri olması için şöyle demişler. Balzac kendisinin cümlesi bu. Ee, benim ustalık, bu kitap benim ustalık eserim olacaktır. Bir Goriot Baba her gün yazılabilir ama Serapita gibi bir yapıt bir ömürde ancak bir kez ortaya çıkar demiş. Zaten İsmet Birkan çevirisiyle yazılmış. Zaten kendisi de benim bugüne dek çevirdiğim en sıra dışı ve ilginç metin demiş kitap içinde. Jaguar yayınlarından çıkmış. Bu ara bir Jaguar yayınlarına şeyim, niyeyse hep Jaguar yayınlarından kitap almak istiyorum. Bu arada kitabın konusundan bahsetmek istiyorum da kitabın konusu da böyle ilk satın aldığımda da garip bir şekilde bahsetmiştim. Çok anlayabildiğim bir şey değil. Ee, şöyle söylüyor aslında. Bazen Serapita isimli zarif bir genç kıza, bazense, bazense Serapitus adlı genç bir erkeğe dönüşen meleksi ve göksel kahraman, ruh, tanrı, inanç, kadın ve erkek ilişkileri hakkında fikirleriyle iki yüz yıla yakın bir süredir insanlığı büyülüyor demiş. Bunu çok okuyan yoktu zaten dördüncü baskısında ama e, okuyanlarınız varsa aşağı bunda yorumlarını bekliyorum. E, şey, bu arada çok ilk defa bu kadar fazla kitap seçtim, fark ettiniz mi? O yüzden <laughs> heyecanlıyım. Eğer ki başarabilirsem bana bir... Ne yapsak ki? Yok, en fazla tatlı falan yerim ben. Çok da bir şey yapamam ama. Neyse tamam, yaparım bir şey. <laughs> Bu haftanın yeni görevi bu benim için. Bu, ve size bir şey söyleyeyim mi gerçekten? Yani Storytel dinlemek, hmm, yani kitap okumak, kitap okumayı tetikler ya. Hani böyle arada da kitap okuyamadığınız dönemler olur bir ay içerisinde yani. Böyle aylardan <laughs> bahsetmiyorum da. Böyle şey oluyor. O kadar diri tutuyor ki o okuma isteğini. Özellikle Storytel'den ayda en azından iki üç kitap dinlemeye çalışıyorum. Hatta geçen gün Anna Karenina'yı gördüm. otuz yedi saat. Çok iyi. Bir dakika ya. Tutunamayanlar Anna Karenina'dan kısa mı? O yirmi dört saatti. Tutunamayanlar okuyalım bir ara. <laughs> Şu an aklıma düştü. Hatta dinleyebiliriz. Emin değilim şu an. Neyse bir alışveriş yapalım da bakalım neler yapacağımıza. Bu arada aylar çok hızlı geçiyor biliyor musunuz? O kadar her şey o kadar hızlı oluyor ki nedenini bilmiyorum. Yani böyle yine şey olacak, çok hatırlıyorum. Yani şeyi hatırlıyorum. Ben nişanlandıktan sonra da kış o kadar hızlı geçmişti ki ben hani kış çıkar çıkmaz evleneyim diye düşünüyordum. Yani Böyle zaman büküldü. Zaten geçen sene o zamanlarda altı Şubat'ta deprem olmuştu. Ben de altı Mayıs'ta evlenmiştim zaten. Sanki bu, ben yine Allah korusun deprem gibi bir şey değil ama zaman cidden çok fazla hızlı çabuk, <laughs> çok fazla hızlı çabuk, <laughs> çok hızlı geçiyor ve sürekli bakıyorum hafta başlıyor ve cuma oluyor. Hafta başlıyor ve cuma oluyor. Ben yine video <laughs> çekiyorum falan. Garip hissettiriyor gerçekten. Ve yine sevgili güzel yorumlarıyla bize can katan e, Kare Yarısı'nı aldım. E, bu kitabın şöyle güzel bir konusu var. Kitabın konusunu aslında ben şu şekilde sevdim. Çünkü ben de küçük bir yerde yaşıyorum. E, Kare Yarısı'nda yaşadıkları yerlerin küçük dünyalarına, aşamadıkları içsel sınırlara yahut muhitin kalıplarına hapsolanları ele alıyor. Kimi öykülerde kasabaların dar sokaklarında gezip tutucu, küçük, hiçbir gelecek vaat etmeyen yerlere sıkışıp çırpınanları resmediyor demiş. Toplamda zaten yüz kırk sayfa bir kitap. Çok güzel olacağını hissediyorum nedense. Eğer ki benimle birlikte okumak isterseniz bu ayın sonunda muhtemelen bu kitabı da yorumlamış oluruz. En kötü ihtimalle bir sonraki ayda okuruz. Birlikte okuyalım. <laughs> Ki bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kitap seçmek o kadar zor ki. E, kitap önerilerini bazen bazı insanlardan kitap önerilerini alıyorsunuz mesela ve memnun olmuyorsunuz ya, sonra onu bırakıyorsunuz ve o kişi yok oluyor. <laughs> Çok fazla yok, kişi yok oldu benim için. O yüzden artık şey yapıyorum. Hep genel yorumları aslında göz önünde bulunduruyorum ve artık böyle mesela eskiden çok fazla şey yapardım. Evet işte herkesi takip edeyim. Hani herkesin okuduğu türden bir şeyler okuyayım. Ee, hani sonuç olarak farklılık olsun, değişiklik olsun. Benim de hani bilmediğim şeyler var sonuçta diyerek. Ama sonra bakıyorum yok yani bazı şeyler bana asla <laughs> uymuyor böyle. O yüzden de bir şekilde kendi yolumuzu çiziyoruz. Son kitabıma gelmeden önce yine bir öneri üzerine okuduğumuz. Ben bunu yine bir kısmını dinlemeye başladım merakımdan. Duramadım tabii ki. Ah Mercimeğim. <laughs> Şey, bunun en tatlı olan kısmı ne biliyor musunuz? Ben onu e, şeyde de görmüştüm. Neydi onun adı? İnce Mehmet. <laughs> İnce Mehmet'te de görmüştüm. Böyle e, Türk'te, e, Türklerin yöresel ağzı böyle e, şiveleri artık bilemiyorum. E, böyle bizim o şivelerimiz, o kelimelere e, kattığımız şeyleri çok çok güzel aktarıyor. Mesela işte İnce Mehmet'te de vardı bu ve ben o kadar okumamışım ki hani o zamanlar iki bin kaçtı? Hatırlamıyorum şu anda. O kadar okumamışım ki çok garip geliyordu. Aa diyordum o kitapta şive var <laughs> falan. Ee, bunlar çok hoş oluyor. Özellikle dinlediğim kısım da çok güzeldi. Yine bir kısmını dinledim. Ee, tekrardan teşekkür ediyorum bu kitap için de. Bu ay bu kitaplardan da devam edeceğiz. Ee, yorumlarını artık e, eklerim. Ee, bunların bir kısmını okuyup da yorumlayabilirim. Ee, okuyup da anlatabilirim. Şu anlık tam olarak bir planım yok açıkçası. Duruma göre bakacağız. Şimdi en son <laughs> aralarındaki tek e, bir miktar daha kalın olan olduğunu düşündüğüm bir kitap var. Toplamda üç yüz seksen altı sayfa bir kitap. İsa'ya göre İncil. Bu kitap Ya bu kitabın çok güzel olduğuna inancım çok yüksek. Ee, bunu bir öneri üzerine almadım galiba, bir yerde gördüm sanırım, çok hatırlamıyorum. Ee, ama şu şekilde: din ve inanç adına yapılan şiddet dolu eylemlerle karanlık bir mesel, şaşırtıcı zenginlikleriyle dünyevi bir İncil olan bu roman, Saramago'nun ülkesini terk etmesine yol açmıştı demiş. Ki zaten Saramago okumayı ben çok seviyorum. Daha önce dediğim gibi iki tane kitabını okumuştum. İlk alışveriş videomda bahsetmiştim bundan. Benim bu ay okuyacağım kitaplar aslında bu kadar. Bir de üstüne kesinlikle ve kesinlikle bu arada şeyi dinleyin ya. Yani seversiniz <laughs> sevmezsiniz bilmiyorum da bir deneyin bence. Bu Hikaye Senden Uzun Osman. Çok iyi. Çok keyifli. Yani ben böyle okurken e, güldüğüm kitapları çok seviyorum. Ki çok gülmem. <laughs> Böyle çok gülüyormuş gibi duruyorum ama çok gülmüyorum bu arada gerçekten. Ee, benim bu ay oku- e, okuyacağım, söyleyemedim. Benim bu ay okuyacağım kitaplar bu kadardı. Toplamda kendime sekiz tane güzel kitap seçtim. Ee, eğer benimle birlikte okumak isterseniz ve bir sonraki videoda beraber e, bu kitaplar hakkında konuşmak isterseniz bir sonraki videomda da görüşelim. Ee, bir sonraki videom için bu arada kitap alışverişi yapacağım. E, o da var aslında. E, kitap alışverişim için de önerileriniz varsa e, onları da aşağı ekleyebilirsiniz. E, dediğim gibi Şeyma Ünal'ın e, Yüzücüler kitabını da alalım okuyalım bence. Yani kitap kulübü kuramam, ona bir şey demiyorum <laughs> ama e, ortak birkaç tane kitap okuyabiliriz diye düşünüyorum. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. E, videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.